Şurada bakın, görenler büyük bir tablo var ortada, görüyor musunuz? Bak şurada benim solumda. O İmam-ı Azam'ın Dürr-ü Meknun kasidesi. Orada Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın mucizeleriyle alakalı acayip şeyler var. İnşallah onları okuyacağız. Diyor ki yemek sana zehirli olduğunu söyledi. Keler sana kavuşunca lebbeyk dedi. İbn Abbas radıyallahu anh rivayet ediyor. Arkadaşlar sohbeti iyi dinleyin şimdi. Allah için bir yarım saat sabredin. İbn Abbas radıyallahu anh rivayet ediyor. Diyor ki alemlerin efendisi ömrü boyunca bir kere diyor arpa ekmeğine doymadı. Arpa ekmeğine doymadan öldü. Bedir Savaşı sonrası Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve sahabeler Mekke'ye dönüyor. Medine'ye dönüyor estağfurullah. Bir Yahudi kadın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı karşıladı. Başında bir sahan, sahanın içinde bir oğlak eti. Ama oğlak eti zehirli. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ya Muhammed hoş geldin Aleyhisselatü Vesselam. Dedi ki ben dedi adak adadım. Allah Resulü savaştan gelirse ona dedi işte adak adadım, et pişireceğim, et yedireceğim. Yahudinin karısı kızı pistir, lanetlidir, melundur. Tabi Yahudiler böyle. Ve o kadın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a yemeği ikram etti. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yemeği yemeden önce oğlak eti dile geldi. Allah Celle Celaluhu'nun izniyle dedi ki beni yeme, ben zehirliyim. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam oğlak etini yemedi, elhamdülillah zehirlenmedi. Ama şimdi burayı iyi dinleyin. Hayber Kalesi'nin fethinden sonra Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve ordusu Hayber Kalesi'ni aldı ve kaleyi aldıktan sonra işte sahabelerle falan oturdular. Kale komutanının kızı Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a et hazırlattı. Sırt etini sevdiğini öğrenince soruşturmuş. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sırt etini sevdiğini öğrenince sırt etinden dedi sana et pişirdim dedi ya Resulallah. Eti verdi. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve bir sahabe karşılıklı oturdular. Sahabi etten bir lokma aldı, yuttu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eti ağzına attı. Et ağzındayken et dile geldi, dedi ki ya Resulallah ben zehirliyim, beni yeme. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam eti ağzından çıkardı. Ama onun bir diyor az bir şey suyu midesine zerk etti Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kızı hemen tutuklattı. Dedi ki niye böyle bir şey yaptın? Dedi sen dedi bizim kalemizi fethettin. Babamı öldürdün dedi. Bizi her şeyimizi elinden aldı. Ben de seni öldürmek istedim. Niye böyle bir şey yaptın? Dedi ki ben dedi sana dedi zehirli et hazırladım. Dedim ki bu gerçekten peygamberse et konuşur dile gelir. Bunu zehri yemez. Sahtekarsa da ölür gider. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurdu. Dedi sen çok akıllı bir kadınsın. Seni dedi affediyorum.
Ama o eti yiyen sahabe öldüğü için Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam kısas uygulattı, kısas. O Yahudi kızı öldürüldü. Ama Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Burayı iyi dinleyin arkadaşlar. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam vefatına yakın hep sıtma nöbeti tutardı. Sıtma. Ve derdi ki vefatına yakın, o Hayber'de yediğim et, o zehirli et her sene der bana bir sıtma hastalığı, bir nöbet, sıtma nöbeti. Beni perişan etti diyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. Ve arkadaşlar işin acayip kısmı şu. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın vefat sebebi o Hayber'de yediği zehirli etin suyuydu. Peki Allah Celle Celaluhu bu Yahudi tuzağını niye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a müsaade etti? Çünkü Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tüm peygamberlerin, alemlerin efendisi olduğu gibi tüm şehitlerin de efendisi olsun için. Ayrıca Yahudiler binlerce peygamberi katledip lanetlendiği ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın da ölümüne sebep olsun ve lanetleri, belaları, azapları, gazapları kat be kat atsın diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın o Yahudilerin etinden yiyip zehirlenmesine müsaade etti. Yani Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam bir Yahudinin vesilesiyle şehit edilmiştir. Ya ne zannediyorsun sen? Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam yatağında Hazreti Ayşe validemizin kucağında vefat etti ama hem şehit oldu hem de o lanetlenmiş Yahudilerin belasını bulmasına vesile oldu. Ve onlar zaten o zamandan beri lanetlilerdi ve kıyamete kadar onlar lanetli olarak kalacak. Bak görüyorsun bugün Gazze'yi değil mi? Çoluk çocuk demeden öldürüyorlar. Yahudilerin papazları bilmem hahamları fetva veriyor. İsrail askerlerine diyor moralleri yerine gelsin için Filistinli kızlara tecavüz edebilirsiniz. Fetvası veriyorlar. Tabii ki de. Hamile kadınların karnını deşin, çocuklarını çıkartın. Yeter ki keyfiniz yerine gelsin. Bir tane asker bir yere bomba açacak, ev. İçeride insanların olduğu bir ev. Çekim yapıyor. Karısına yolluyor. Aynen bunu söylüyor. Bak diyor hayatım diyor şu anda diyor öldürülmemiz emredilen, bak öldürülmemiz emredilen diyor. Yani onları emir vermişler. Neredeymiş? Tevrat'ta. Tevrat'ta bunlara emir verilmiş. Müslümanları öldürün diye. Bak diyor bize verilen emri yerine getiriyorum diyorum. Patlatıyor. İçeride Müslümanlar paramparça, karısına atıyor. İzle diyor hanım diyor. Bak diyor neler yaptım neler. Allah belalarını versin. Amin.
Rabbim Gazze'ye yardım etsin amin. Yardım edenlere yardım etsin amin. Rabbim onların İsrail'in helak oluşunu bize göstersin amin. Rabbim tez zamanda bu belaları durdursun amin. Namazlarınızı arkadaşlar bol bol dua edin. Unutmayın Gazze'yi. Lütfen unutmayın. Bir şekilde maddiyat yetmiyorsa maneviyat yapın. Çünkü mahşer günü biz bundan hesaba çekileceğiz. Rabbim Celle Celaluhu diyecek ki gel bakayım buraya. Orada çoluk çocuk kadın ölürken ne yaptın söyle bakalım. Söyle ya. Peki Gazze'nin bu sebebi ne? Biziz de. Biziz de sözde çakma Müslümanlar. Çakma Müslümanlar ya. Boykot yap dersin yapamaz. Beceremez. Ya kardeşim herkes kola içiyor ya. Şimdi öyle diyorsun da herkes kola içiyor. Ne yapalım kardeşim diyor. Herkes içiyor. Herkes Starbucks'a gidiyor diyor. Ya herkes o zaman birbirine uyuşturucu kullansın, tecavüz etsin, haram etsin. Herkes yapıyor kardeşim. Böyle bir mantık var mı ya? Rabbim Celle Celaluhu bizi bunlardan eylemesin amin. Cuma'dan çıkıyor sanki mübarek 80 rekat teheccüd kılmış. 80 rekat teheccüd kılsa aynı eşit. Abi Cuma'dan çıktın ya. Bu ne hava? Evvela 5 vakit namaz lazım. Bak korona zamanı cuma kıldık mı arkadaşlar? He? Kılamadık. Ne oldu? Gavur mu olduk? Bak cuma kılamadık. Camiler kapandı korona zamanı kardeşim. Ne dediler? Herkes evde öğlen namazını kılsın. Fetvası verildi. Mecburen evde öğlen namazı kıldık. Bak cuma da olmuyor ama öğlen namazı oluyor. Anlayın mevzuyu. Cuma Müslümanlığı olmasın. Herif perşembe akşamı içer. Perşembe 12'de hayırlı cumalar. Aha geç bu işi sahtekar. Neyse.
كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.